Ya ben bu tip meseleleri aslında biraz daha bunu mizahi bir konu haline getirerek yaklaşmanın daha doğru olduğu kanaatindeyim. Çünkü Türkiye böyle bir noktaya geldi dedim ya, gündemi değiştirmek için buna benzer bir takım adımlar atılıyor. Ben bunları küçümsemiyorum. Türkiye'nin teknolojide, özellikle de yapay zekada bu sahalarda bir takım çalışmalar yapmasını olumlu ve doğru buluyor. Ama be mübarek, insanımız açlıktan sıkıntı çekerken, esnafımız, çiftçimiz problemlerinin içinde boğulurken, bu ülkede hakikaten özellikle dövize, yatırımlara yönük adımlara atabilmek için kaynağa ihtiyaç varken, uzaya gitmek ancak bunların işi olur. İyi bir şey. İnşallah başarırlar. Ama ben şunu sormak istiyorum. Bu uzaya giden aracın kim uzaya gönderecek? Var mı bizim böyle bir sistemimiz? Bu araç ne kadarı yerli? Kaç paraya mal oluyor bu? Ve o parayla Türkiye'de ciddi manada üretime dönük yatırımlar yapılmış olsaydı kaç kişi yeni iş bulurdu? Yani bunlar görüntü olarak insana bir şeyler veriyor gibi ama yani hakikaten düşünmeye başladığımız zaman tamam da acaba biz yatırım sıralamasında yapacağımız harcamalarda önceliği belirlerken hangi kıstaslara önem veriyoruz? Bunu düşünmemiz icap eder diye düşünüyorum. Yani ben biraz daha meseleye doğrudan doğruya bir mantık silsilesi içinde yaklaşmayı doğru buluyorum. Ben bu mantığı emin olun hayretle karşılıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Çünkü bu meseleler insanların gözünde önem kazanabilir de kendi derdiyle dertlenen esnafımızın, işsizimizin, çiftçimizin, sanayicimizin, memurumuzun, emeklimizin derdine derman olmaz.
Benim bu kanaatim var. Böylece de ifade etmiş olayım bunu.
Efendim, ikinci sorum da birinci sorumla bağlantılı aslında. Bu program kapsamında Ay'a gönderilecek bir Türk vatandaşı için isim arayışları gündemde. Sizin bir öneriniz var mı?
Bence bu fikri, yani torpil bugünkü iktidarın gündeminde en yakın olanlarından birisini gönderirler herhalde. <laughs> En iyisi o olur. Akraba birisi olursa Ay'a ilk basan adam olur. Yalnız yani onlar bu <laughs> ifadeyle Ay'a adam mı göndermeyi düşünüyorlar? Çünkü adam gönderecek sistemi şu anda yapabileceklerini zannetmiyorum da Ay'a bir cihaz indirecekler herhalde. Onu da anlarız zaman içinde. Yoksa Ay'a insan indirecek bir aracı gönderecek noktada herhalde Türkiye değil. Dedim ya, ben hep bunlara biraz daha somut bir şekilde <laughs> yaklaşmayı tercih ederim.